Burada yaşanan çok büyük can kaybının biraz da ihmalden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani tabii ki depremde can kaybı kaçınılmaz bir şey ama bu kadar yüksek olmasının biraz binaların kontrol edilmemesi, eee, çok rahat şekilde binaların yapılmasından kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası.
Üzgünüz. Gece gündüz uyku uyuyamıyoruz. Sinirlerimiz bozuldu. Yani diyeceğim o. Yapılara dikkat edilmezse, bakılmazsa, ilime bilime önem verilmezse sonucu bu oluyor.
Ee, öncelikle çok üzgünüz. İki haftadır e, İstanbul'da olmamıza rağmen tamamen oradaki tüm acıları hissettik. Onlarla tüm acılarını paylaşıyoruz. Açıkçası burada günlük hayatımızı idare ederken bile zorlanıyoruz.
İnsanların özlük haklarına dair hiçbir güzelleşme olmadığını, insanlığın unutulduğunu, artı yaşamımızı yok saydıklarını düşünüyorum her şeyden evvel. Bu beni çok üzüyor.
Tabii ki de öncelikle herkesin başı sağ olsun. E, Türkiye olarak bir yastayız. E, bence bunun sebebi e, tabii ki de müteahhitler. E, ben bu düşünceye biraz şeyim. E, sadece müteahhitlerin üstüne yıkılmamalı. Bunu onay veren, kontrol eden, işte kimin onay sürecinden geçiyorsa, kim onaylıyorsa bunların hepsinin yargılanmasını düşünüyorum. Herkes sadece bir suçun müteahhiti değil, herkesin, kimde pay varsa herkesin teker teker adalete, adalet karşısında eee, sorgulanmasını, artık yargılanmasını istiyorum.
O kadar kızgınım ki. Niye? O kadar zaman vardı, hiçbir önlem almadık. Ben değil tabii almak için. Baştakiler.
doksan dokuzdan itibaren kesilen bu depremle ilgili paraların nereye gittiği konusunda açık bilgi verilmiyor. Bu bilgiler verilmeli. Denetimsiz, sorgusuz, sualsiz yapılan her adıma karşıyım. Onun için e, üzgünüz.
E, ve halkımız da sağ olsun elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Eee, öncelikle ben ihmalsizlik olduğunu düşünüyorum. Çok fazla hani eee, yapılan yapılardan dolayı. Sonuçta deprem öldürmüyor yani. Binalar öldürüyor insanları ve eee, ilk başta eğer gidilseydi belki hani kayıp olarak daha az insan olabilirdi. O yüzden açıkçası ben çok üzüldüm tabii. Bütün herkes üzüldü. Eee, ben ihmalsizlikten başka bir şey görmüyorum yani genel olarak deprem için. Eee, çünkü sarsıntılar öldürmüyor. Görüyoruz Japonya'da falan da dokuz nokta bir oluyor. Hiçbir şey olmuyor insanlara. Yani bu e, bilime verilmeyen değersizlik, her şey çok kötü etkileri, çok kötü sonuçları oldu. Umarım herkes dersini almıştır buradan bir yerden. <laughs> Ve e, İstanbul depreminde çok daha büyük üzüntüler yaşamayız yani.